Okey chat, on saniyemiz falan var galiba. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır, let's go. Okey, yeni kartlar, yeni kartlar. Gerçek güç sarsılmaz bir savunmada yatar. Okey, biraz defansif shit alıyoruz. Burada mı aynı kartlar? Aynı kartlar. Okey, tamam. Okey, let's go. Kartlarımız bu abi. Şöyle şekil bir kartımız var. Demasyamsı bir şeyler seziyorum. Kameram çok blokluyor mu? Bloklamıyor. Galio mu? Evet, Galio'msu bir shit var. Okey. Okey, Demacia. Galio abi. Petrisit. Tamam. Beyler geliyor. Lanet olası Galio geliyor. Burada çatladığınız, patladığınız, absürt tasarımlar yaptığınız Galio geliyor. Okey. Şimdi Çetin Ceviz. bir mana sıfıra iki Çetin Ceviz. iki mana sıfıra üç rakip çeker Çetin Ceviz. üç mana üçe iki bir dost birime bir can ve dayanıklılık kazandırırsın. E başka? Ha, bir de şura var. Ha tamam. Aa, bu arada kartları görüyor musunuz? Kartları gördünüz değil mi? Aynen gördünüz. Durant Heykeltıraş. iki mana iki iki başka bir dost birim çağırdığında ona bir dakika oğlum bu kart what? Herhangi bir şey artı bir can kazandırıyor. Oynayacağın her şeye. Dur şuradan bir de Bilgewater müziği açmak istiyorum. Wow, oynayacağın her şeyi bir can veriyor. Okey. Durant Mimar üç mana bire dört. Destekle. Desteklediğim dost birim bu tur artı iki can ve Çetin Ceviz alır. Okey, Çetin Ceviz'i bir göreceğiz birazdan. Petrisit Geyik dört mana üçe beş. Kritik kart bu gibi. Destekle. Desteklediğim dost birime gelen bütün hasarı bu tur ben alırım. Oh shit. Okey. Galio. Okey, Galio geliyor abi. Şimdi bu Çetin Ceviz'i bana bir anlatın please. Riot bunu yapacak değil mi? Yani birisi Twitter'da oturuyor. Bu kartı şey yapıyor. Yani bunları atıyor ama Çetin Ceviz'i atmıyor. Değil mi? Biri yapıyor bunu Riot'ta yani şu an. Durant Çırağı üç mana üçe iki bir dost birimi artı bir can ve dayanıklı kazanırsın. Bu gayet net bir kart. Ee, üç mana üçe iki oynuyorsun. Artı bir ve dayanıklı kazandırıyorsun. Şimdi bu özellik bana şöyle bir şey hissettiriyor. Bu Çetin Ceviz kartlar can kazandığımda, çünkü şurada da şöyle bir kart görüyoruz. Gene can kazandırıyorsun. Gene artı iki can verip Çetin Ceviz veriyorsun. Can kazandıklarında kazandıkları can kadar atak da kazanabilirler tarzı bir şey uyandırıyor bunlar bende. Atıyorum mesela şuna iki can kazandırıyorsun, ikiye beş oluyor. Anladın mı? Şimdi Durant Çırağı'nın can kazandırması. Bu, bu kendi başına da çok güzel bir kart. üç mana üçe iki artı bir can ve dayanıklılık kazandırıyor. Bu tek başına da çok tatlı bir kart. Ee, yani dayanıklılık kazandırmayı bir mana olarak düşün. Aynen direkt dayanık, dümdüz dayanıklılık kazandırmak bir mana. Bunun üstüne üç mana üçe iki body ile geliyor ve artı bir can da veriyor. Yani artı bir can ve dayanıklılık kazandırmayı bir buçuk mana tarzı düşünebilirsin. Tam bir buçuk mana değil aslında. bir yirmi beş falan büyük ihtimalle. Ee, artı bir can değeri aynen yirmi beş, sıfır yirmi beş falandır. sıfır otuz belki. Yani bu kart aslında baktığın zaman iki mananın altında üç iki body oynuyorsun ve böyle özellik. Yani bu kart çok worth bir kart statlarına baktığın zaman. Diğerlerine bakalım biraz. Burada gene kapatacağım değil mi? Evet. Okey. Diğerlerine bakalım abi. Durant Heykeltıraş inanılmaz bir şey. Bu kart what the fuck. Aa, şimdi seçkinleri geçtim. Bu yani seçkinlerin olması gereken şeyi burada yapıyorlar galiba. Evet, seçkin diye bir tag var. Eyvallah. Ama yani burada çok daha tatlı bir sinerjiye gidiyorlar gibi. Bir de kartlar full Demacia. Yani full Demacia bir böyle stat kartları. Yani seçkinlerin de böyle bir şey olması gerekiyordu ya. Stat dümdüz Demacia. Boom. Bu kartlar onu biraz şey yapıyor gibi. Ee, toparlıyor gibi. Yani bu Riot'un yapmadığı bir şey değil. Mesela yer kartlarını da böyle toparlamışlardı. Ee, ilk başta şey yapmışlardı hatırlıyorsanız. beş mana, altı mana, yedi manalık yer kartları çıkardılar. Böyle yer kartları, win condition falan filan diye bir şeyler hayal ettiler. Sonra baş çıktı o yer kartları. Hiçbir şey yaramadı. Ne yaptılar? iki mana, bir mana daha düşük. Yani LoR'un kaderi bu. Her zaman düşük manalı şeyler oynuyor. Durant Heykeltıraş ama çok güzel bir kart. Oyuncağın her şeye artı bir kazandırmak inanılmaz bir özellik. Gerçekten inanılmaz bir özellik. Bunu şeyde görüyoruz. Ee, elitlerdeki şu demircide görüyoruz. iki mana iki iki bütün elitlere artı bir artı bir kazandırıyor. Bu sadece artı bir can kazandırıyor. Güzel kart. Bakacağız bu ne olacak. Durant Mimar üç mana bire dört. Okey. Desteklediğim dost birim bu tur artı sıfır artı iki ve çetin ceviz alır. Bu turluğuna çetin ceviz alıyor. üç manaya bire altı stat diye düşün burayı. Desteklediğinde de artı iki veriyor. Kendisinde bire düşün. üç manaya bire dört statlar eh. Okey. Kabul edilebilir statlar. Ee, a, yani çetin cevizi gördüğümüz zaman bu kartın ne kadar daha iyi olduğu çok daha ortaya çıkacak. Şu diğerleri gibi. Şunlar gibi. Petrisit Geyik dört mana üçe beş destekle desteklediğim dost birime gelen e, bütün hasarı bu tur benden. Okey tamam, Galio shit. Galio shit incoming. Burada Galio'nun da büyük ihtimalle bu tarz bir özelliği olacak gibi hissediyorum ben. Ama Petrisit Geyik bayağı güzel. Ee, bütün hasarı tanklıyor adam. Yani şimdi desteklediğinde direkt bir özelliği. Şimdi çok ta buna bu kartların olayı zaten hepsinin özelliği çok tahmin edilebilir. Önceden görülebilir. Çetin Ceviz de büyük ihtimalle öyle bir tesir olacak dediğim gibi. Yani çok sürpriz rakibine play yapabileceğim bir tesir olmayacak. İnanılmaz kompetitif olur mu da bilmiyorum. Çünkü bu kadar bu kadar dümdüz giden desteler çok kompetitif olamıyor. Ha, olabilir. Mesela Lurk. Lurk de dümdüz giden bir deste. Yani yaptığı her şeyi on, on, on dakika önceden tahmin edebilirsin Lurk'ün yapacağı her şeyi. Ama yapıyor yani. Kompetitif oldu mu oldu, hala da kompetitif aslında baktığın zaman. Şu an beyler yeni gelenler için bir daha bir özetleyelim. Yeni gelen arkadaşlar için ne var ne yok ne oluyor şu an. bir mana sıfır iki Çetin Ceviz bir kart var. iki mana sıfır üç rakip çeker Çetin Ceviz bir kartımız var. Ee, aynen bunları bekliyoruz şu an. Agro hiç sanmıyorum.
Hiç sanmıyorum aggro olacağını bu strat. Son bir kere göz gezdirelim. Petrisit Tazı. bir mana sıfır iki Çetin Petrisit açık kanat. iki mana sıfır üç. Rakip çeker Çetin Ceviz. Onun dışında Durant Çırağı üç mana üçe iki. Bir dost birimi artı bir ve dayanıklı kazandırırsın. Bu genel olarak güzel bir kart ve bu Çetin Cevizlerle de sinerjik olacağını tahmin ediyor, ediyorum. Petrisit Geyik yani şimdi epic, epic kartlar genelde troll oluyor. Ee, bu bir gerçek. Epic kartların çoğu unplayable oyundaki trolleş kartlar. Ee, Petrisit Geyik ya onlardan biri olacak ya bu Çetin Ceviz nedir ve bu paketin geri kalanını gördüğümüzde çok daha güzel şeyler olabilir. Bakacağız ama bu, bu kart biraz elli elli. Durant Mimar üç mana bir dört destekle desteklediğim dost birim bu tur artı iki ve Çetin Ceviz aldı. Durant Heykeltıraş bir önceki sayfadaki o üç manalık kart gibi genel olarak kendi başına güzel bir kart. Çetin Ceviz'e de çok tatlı olacak. Bence iki mana iki iki bir başka bir dost birim saldırdığında ona artı bir kazanırsın. Güzel kart bu da. Bu bayağı güzel kart. Bu bayağı iş yapacak. Bunun bayağı oynandığını göreceğiz bence. Bir de bu deste çok büyüye ihtiyaç durmazsa şu iki mana rakibin büyülerinin bedelini arttıran kartı da oynayabiliriz bence. O kart bayağı iyi evet. Broken demeyeyim de bayağı iyi. Aa, YouTube'dan izleyenler için burada bitirelim videoyu. Ee, kendinize iyi bakın beyler. Yayını burada bitirelim. yüz elli bir izleniyoruz ya. What the fuck. Lore niye izliyorsunuz abi? Gidin hayatınızla ilgili daha güzel şeyler yapın. yüz elli kişi gelmiş beni izliyorsunuz oğlum. Enayi misiniz bu? <laughs> Şaka. Okey tamam. Ee, kendinize iyi bakın beyler. Seviyorsunuz. Ee, abone olan, takip eden, izleyen herkese teşekkürler. Yarın yayınımız olur mu bilmiyorum.
Yeah.
Bakacağız. Hafta sonu cumartesi unutmayın. Yayın açamam ben büyük ihtimalle yayın açmaya izin oldu sanmıyorum ama sezonluk turnuvayı izlemeyi unutmayın.
Unknown Brain,
Biz de oynayacağız orada.
Marvin Devine.
Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to.